Burada adam var. Ya siktir lan. Al amına koyayım.
Belki uyanırız bir sahilde
Amına koyayım ya.
Uzat ellerini sakince. Heart made of glass, my mind of stone.
<coughs> Bunca zorluğun, bunca derdin, bunca imkansızlığın arasında yine ben arkadaşlar, herkese merhaba.
Yok amına.
Ben Tarık. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün ne oynuyoruz? Her zamanki gibi oyun ismini söylememe gerek var mı? Var. Çünkü o mükemmel bir oyun. Ready or Not. Her neyse, hiç vakit kaybetmeden gene e, psikolojimizi bozacak, bizi sinirlendirecek bir Ready or Not bölümüne geçelim. E, buna tıklayacağım ve oyun hata verecek büyük ihtimalle. Bakayım. Ah siktir lan. Şu an şoklar içerisindeyim. Umarım dışarıdaki sesler size gelmiyordur ya. Şu an çocuk ağlıyor, korna basılıyor, şarkı çalıyor. İlk defa oyun hata vermeden girdik de. Oo, benim map burası bu arada. Başlıyor oyun arkadaşlar. Adamlarla konuşamadım. Konuşamadan oyun başladı. Bu oyunun sunucuları beni bugün şaşırtıyor. İnşallah böyle devam eder bu arada. Şu an aklıma bir şarkı geldi, onu koyacağım. Sahilde şarkı oydu. Ee, Türk var mı Türk? Alo. Grammel. Şu an kayıt alıyor mu? Alıyor. Az siktir lan, atma oyundan. Aha, oyun bir takıldı geldi. İlk defa böyle bir şey başıma geliyor. Kral öyle gir. Ne oluyor lan? Nerede? Şşş. Ha, orada. Oğlum oyunun sesi gitti. What the fuck? Oğlum oyunu öğrenmeye kalmadan oyuna bir şeyler oldu ama sunucuyla alakalı bence. Şu an bağlandığımız. Flash mı attı kanka oraya? Ne yaptın? Şimdi dışarıyı... Şimdi arkadaşlar bunlar... Ne oluyor kanka bu arada? Ee, ne olduğu hakkında hiçbir fikrim yok. İlk defa başıma böyle bir şey geliyor. Gerizekalılar bunu alamayacak büyük ihtimalle. Ben görevi yapayım da. Ee, şu an oyunu alta da almak istemiyorum. İşlemciyi yoran bir şey yok. sıfır nokta iki C P U kullanılıyor şu an. Ekran kartını yorması imkansız. Ne oluyor? Bir şey, oyun, bilmiyorum. Bir şey vardı. Altta bir şey açıktı herhalde. Kanka burada adam mı var? Murat. Ne oluyor lan? Arkadaşlar şöyle ilerle bakayım bir. Adam var. Alta bakacağım ben bir. Adam oyundan çıktı. Çok güzel. Bence sunucuda bir şey var. İçeride adam var. Ya ne şey oğlum. Yat lan. Yat. Yat. No, amına koyduğum. Sana yat demedim mi ben? Şöyle bakayım bir. Var mı kimse başka? Nasıl da sıkıyor hemen ya. Seni gidi lanet olası terörist. Silahın nerede lan senin? Amına koyduğum. Lan hands up deyip durma dur. Geliyorum, hazır mısın? Oğlum oradan sıkıyorlar mı lan? Yemin ediyorum efsane aim'im var arkadaşlar. Şuraya ben bir çıkayım da şu gerizekalılar.
Kanka. Az siktir, çocuğu da vurmuş gerizekalılar.
A civilian has been hit.
Oğlum salak mısınız siz? Bu adam peki nerede? Amına koyduğum. Oğlum. Oğlum.
We have a suspect down here. Need medic ASAP.
Yemin ediyorum ben korktum ha. Bak vallahi ben korktum. Var mı lan başka? Amına koyayım böyle Rambo mu oynuyoruz ya? Ama sikeyim gerçekten beyler, bak bu tarz oyunlar böyle oynanmaz. Bu amına koyduklarım salak salak oynuyor. Çocuğu falan da vurmuşlar. Hop aşağıda. Yat lan aşağı. Nereye gitti lan bu? Benim gece görüşüm var mı? Ananı sikeyim, ne oluyor? Oğlum aptal mısınız siz? Nerede bunlar? Gerizekalılar, ilerleyin. Yat yat. Oğlum. Kanka bu sunucuda bir şey var bu arada. Connection hatası verdi şu an çünkü. Evet arkadaşlar yine yarak kürek. Oğlum benim internetimde bir şey olmuş olamaz şu an. Bende mi var? yüz seksen M S ne kanka? Kanka nerede bu paket ya? Neredeydi ya bu? Bir tanesini buzdolabında geç ele geçirdik. Bir tanesi buradaydı da. Nerede oğlum bu met?
Yo, where do we find these uh, packages?
But I could not fight it. Should be her. Gerçekten ananı avradını ya. Bak çıldıracağım şimdi var ya. Ben burayı oynamadım ya şuraya herhalde. Bir deneyelim burayı. Temiz. Arkadaşlar bak bir şey söyleyeyim mi? Geçenki gibi mal mal hareketler yapmayın. Bak kral. Bomboş alan. Tek tek gireceğiz. Hiç komut vermeyeceğim. Beni etrafımı koruyun yeter ya. Geçen ne kadar salaktınız ya. Bir gece kulübünü ele geçiremedik ya. Bir temizleyemedik ya. Şu an çok pis odaklandım ha. Bak ben burayı kesin temizlerim. Orman filan tam benim alanım. Geldiğimiz belli olsun. Maksat hani ben kilit milit sevmiyorum. Geldiğimiz belli olsun. Sıkıntı yok. Hello. Var mı kimse? Şşt. Aşağı geleceğiz, bekle. Aşağı gireceğiz, sakin ol. Şşş. Yat lan. Oğlum bomba falan yoktur değil mi buradan buna koyayım? Bunu öldürmüşler. Bu ne? Evet arkadaşlar ezberliyorsunuz, tamam mı? ÖSYM'de matematikte kırkta kırk çekiyorsun. Bu kadar bak. Başka hiçbir şey yok. Tüm on iki senenin matematik formülü burada amına koyayım. Bu ne? Burası da sözel kısmı herhalde. Bu ne amına koyayım ya? Uçurtma değil. Bu neyi tutuyor? Maymun mu? Köpek mi? Bu ne? Neyse geç. Aç kanka kapıyı. Alt kata. Biz geyik var. Pompalıyla geldik buraya amına koyayım. Bu adamlar hiçbirisi bizi duymadı mı ya?
Yok herhalde, burası da temiz. Buralar buralar hep bizimdi biliyor musun? Tamam gir gir, hemen ne geliyorsun? Gir içeri gir. Burayı da kontrol ettik.
Deploying chem light.
Bir şu odayı kontrol etmedim. Şu odada da kimse yoktur herhalde. Orası da dışarıya bağlanıyor çünkü. O oda değil mantıken. Hani burada araba mı yakmışlar? Oğlum özel harekat U O yedi geldi. Sen deliliği yaksan ne olacak? Yakmasan ne olacak ha? Ne gidir lanet olası pislik. Aşağı geliyorum şimdi. Karım yapmaya geliyorum seni. Bekle. Heh buradan. Gelin lan. Şşş. Heh. Ananı sikeyim. Bak amcık. Amcık. Şöyle içeri bir girme girme kanka, sakin ol. Çıkın bakayım siz oradan bir şimdi. Çık oradan. Oha kanka. Sakin. Sakin. Nerede olduğunu bir görürsem sikeceğim belanı ama haberin olsun. Kaç mermi var? Kanka ya sen gir ya ben gireyim amına koyayım ya. Bu kadar da mal olduğunu belli etme ya. Ya şu kapının arkasında adam vardı. Şuradaki adam nereye gitti? Oğlum bir şeyler oluyor, dur. Az siktir, bizim adamı vurdular. Oğlum. Oğlum takım arkadaşınız öldü lan.
Got an eyes unresponsive.
Yazık amına koyayım lan. Vicdansız götler.
Suspect is breathing but unconscious.
Bu ne amına? Oğlum bir çatışma yapmadık ki ya. Aç amına koydum kapısını. Nerede oğlum senin arkadaşların? Bitti. Bu kadar mıydı? Çok kolaydı beyler bu arada. Nerede oğlum page up?
This is T O C.
Bitti amına koyayım. Map bitti.
Copy that. Put him on safe and let him hang.
O görev bitti yani şu an.
Great job. Reporting.
Kamir kamir.
Entry team, we no longer have control of negotiations.
Burası bir tık daha zor.
You are cleared to move and secure the premises.
Ee, siz de mapleri öğrenmiş oluyorsunuz bu sayede. Bu oyunu indirdiğinizde böyle oynayacaksınız. Yat lan.
Police, get down!
Yat.
Police, get down!
Yat.
Hands up above your get on the ground.
Yat. Tehlike gördüğün anda sıkacaksın. Bir tane terörist etkisiz hale getirildi.
T O C reporting. Roger that, entry team.
Güzel.
Tag him and keep moving.
Peki sen belinden bir şey çıkartıyordun kral. Ne çıkartıyordun? Çıkartmadan vurdum seni herhalde. Ha, silah. Bak görüyorsun. Çıkartıp vuracaktı. Ya vuramaz da. Ananı sikeyim. Beyler.
T O C to element. Mission objective failed.
Ananı avradını.
Roll in.
Oğlum bıçak yedik lan. Kapıyı.
Volatile. You are go for entry.
Down on your knees.
Şşş.
Şşş. Hadi çık. Göster o kafayı. Sola bakacağım. Şunu atsam oraya. Ya senin ben ananı ama. Sen amına koydum. Şurayı kontrol et ya. Arkadaşlar bakıyorsunuz da buralarda göreve dair bir şey var mı? Hiç. Bu ne mesela? Bak. Gördün mü?
Collecting evidence.
Amına koyayım. Gelip içeri bak duruyorsunuz sadece öyle. Şimdi standartta arkadaşlar oyunu oynarken e, webcam falan var böyle. Webcam diyorum ya. Kameralı bir silah var. Onu da kapıların altından bakıyorsunuz. Bomba var mı falan yok mu diye. Tabii ben öyle oynamıyorum şu an. Çünkü botlarla oynuyorum. Evet. Çünkü sunuculara giremiyorum. Şu an oynayacak adam da yok. O yüzden böyle ilerleyeceğiz. Şimdi asıl muhabbet şurada. Biz evden gireceğiz, tamam mı? Bak şimdi ilk o bu videonun başında yaptığım görev birinciydi. Yani bu evin birinci görevi. Şu an ben bu evin ikinci görevini yapıyorum. Oradan mı girsek? Şu... Hop. Kim sıktı? Bilmiyorum kim sıktığını görmedim ama en son evi temizleyelim. Hadi en son evi temizleyelim. Neyse. Buradan normalde şuraya giriş vardı. Güncellemeyle kaldırmışlar orayı. Buraya girelim. Burayı temizleyelim. Ne oldu lan? Ananın nikahı kanka, ebesinin amına attım.
Cover this area.
Helal lan. Sen de olmasan var o Chem Light'ı kim atacak çok merak ediyorum.
Moving clear.
Evet, çatılara dikkat. Artık değilsin kilitli. Temiz. Peki saygıdeğer Ready or Not oyununun yapımcıları, siz bu sikik paketi nereye sakladınız? Bak. Hop. Buradan devam. Oo, hop. Cümlem yarıda kaldı. Cümle kullanacaktım. Benim cümlemi yarıda bıraktın, hiç sevmem. O yüzden direkt headshot'ı atmak zorunda kaldım. Hazır geldik. Bazen bize bir, bir şey girecek. Yukarıyı bir temizlesek güzel olur. Burada niye terörist yok? Hadi geri ilerleyelim. Normalde burada terörist olması lazım yani standarta bakınca. Ananı s- Evet, bu kadar çok çağırırsan, bu kadar çok çağırırsan gelir. Evet, bu kadar çok çağırırsan gelir. Kanka gerizekalı mısın ya? Bunlar da burada bekliyor. <laughs> Yapay zekayı sikeyim. İlerle lan ilerle. Amına koyduğum.
Find cover.
Lan ilerle ilerle.
Lock up that weapon.
Lan oğlum ilerle, trafik yapma ama.
Lock up that weapon.
Amına koyduğum. Sikeyim, yukarıda çıkamıyorum. Abi şurayı çık şuraya. Şu, şurayı koru. Çık. Güzel vurdum. Gerçekten şiir gibi vurdum bu arada bence. Burada adam var.
Ya siktir lan. Al amına koyayım. Şşş, kimse var mı? Alo. Tık tık. Buzdolabına bakalım. Acaba bu buzdolabında mı? Paket. Sivilleri de vurma diyor ama biz hiç sivil vurduk mu? Bence vurmadık ya. Ananın ama ananın. Beyler sıkın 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 sıkın. Amına koyayım. Lan ne oluyor?
On my signal.
İlerle. Adam burada. Oğlum adam burada değil miydi?
Hands up!
Oğlum ben mi yanlış gördüm? He, vurmuşum lan. Burada mı? Ananın amı burada değil. Yarraydık. Kime sıkıyorsunuz?
Put your hands up!
Abla ne kadar çirkinsin lan.
Police, get down!
Ya biz paketi nereden bu? Ananın amı. Kral ne yapıyorsun burada? O değil de arkadaşlar gelişme yok mu? Bak eğimimi artık şey yaptım ha. Niye kurmuyor lan? Ya sikerler ya. Nasıl kuracağımı unuttum. Neyse boş ver. Gir. Bir yerde gene bir fucking olayı dönüyor ama. Yat lan.
Down on your knees.
Yat. Sen.
Get on the ground now! Hands up!
Yat. Bak yemin ediyorum kafana sıkarım.
Above your head. Hands up! Do it now!
Sana dedim kafana. Sen de yat. Abla bak yat. Yat. Amına koyduğum yat yat. Kes sesini ya. Kes lan sesini. Kes sesini kes.
Down! I want to see
Yat dedim. Niye silahını çıkartıyorsun? Sen niye çıkartıyorsun silahını?
Suspect killed.
Ne oluyor lan?
Copy that, entry team. Proceed with mission.
Oo bak. İşler değişti. Gel. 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 Ananı sikeyim. Uf. Kanka yat. Yemin ediyorum sikerim. Beyler gelin.
Restrain targets. Restrain targets.
Bir gelir misiniz rica etsem?
Make them secure.
Gerizekalılar. Al kanka onu.
This one's secure. Keep it quiet.
Et report.
Talk to entry team.
Aferin.
Roger, entry team.
Bundan sonra en sevdiğim adamım sensin.
Great work. Keep going.
Baş yaverim benim. Benim baş yaverimsin. Gel. Arayacağız. Met paketi arayacağız. Bulursak ne hala bulamazsak da videoyu sonlandırırız zaten arkadaşlar yani bir saat met paketi mi arayayım şimdi gideyim diğer binada. Hani görev böyle bitti yani şu an görev. Şu an bir bakayım. Mermimiz de kalmadı artık ya. Ananı sikeyim. Dur, dur, dur.
Put your hands up.
O Bak. İkinci, bak ikinci komutan sensin ha. Bak diğeri baş yaverimdi. İkinci komutan sensin kral. Gel şunu al. Şu lanet olası pisliği yerden kaldır. Lanet olası pisliği yerden kaldır emrediyorum. Sana emrediyorum şu lanet olası pisliği yerden kaldır. Gerizekalı mısınız? Var mı bir gerizekalılık arkadaşlar? Şunu bak. Şunu. Gel. Gel bak gerizekalı. Gerizekalı. Şunu alsana. Allah şunu. Oğlum bot musunuz diyeceğim. Yani botsunuz, orası da ayrı konu da. Çık. Yok şeyiniz mi yok? Amınıza koyayım sizin ya. You cover amına koyayım. Şurayı koru ya.
Fall in behind me.
İlerle.
Suspect.
Dur sakin ol. Sakin ol amına koyduğum. Ya ilerle şuraya.
Stay on me.
Şuraya ilerle. Şuraya ilerle.
Move, move over there.
İlerle ağlayacağım. İlerle şuraya.
Provide cover.
İlerle şuraya.
Move to my front.
İlerle.
Move over there.
İlerle yapay zekanı siktiğim ilerle.
Provide cover.
İlerle şuraya.
Going and gone. Front.
Allah aşkına şuraya ilerler misin? Bak sikeceğim şimdi senin kafana sıkacağım ha. Bak gerçekten senin kafana sık. Az siktir lan, polisler de beni vurdu.
Mission failed. No longer have control of the situation.
<laughs> yirmi dakika sürdü arkadaşlar. Ben bunu büyük ihtimalle met paketini bulma falan bir elli dakikayı falan bulurdu şimdi. Her yeri tek tek arayacaktım. Ya da gidip internetten bakacaktım nereden olduğuna. Ama gerek yok zaten bu map'i böyle geçtik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi, yorum atmayı ve paylaşmayı unutmazsanız sevinirim. Ben de güzel kafa dağıtıyorum oyun oynarken ya, böyle roleplay tarzı oluyor. Hem yorumluyorum hem oyunun bu sayede siz de oynanış şeklini görüyorsunuz. Güzel bir şey oluyor. Eksiklerini görüyorsunuz. Ani tepkilerimi görüyorsunuz. Güzel oluyor ya, takılıyoruz öyle. Hadi görüşürüz.
Heart made of glass, my mind of stone.